Ve sırada Göksun Ünlü ile sosyal medya haberleri var sevgili seyirciler. Merhaba Göksun.
Merhabalar Anna.
Evet, nedir bugün öne çıkan ve dikkat çeken başlıklar sosyal medyadan?
Evet, biraz önce siz de bültende aktardınız. Taksim'de bir silahlı saldırı var. Onun yansımaları var sosyal medyada ama biz ona daha sonra bakacağız.
Evet.
Dün akşamdan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TRT'deki özel yayının yansımaları var sosyal medyada. Onlara bakacağız. Japon gazeteci öldü, bir tane Akçakale'de kaza geçirerek öldü. Üzücü bir olay. Onun yansımalarına bakacağız. Suudi Kral, Suudi Arabistan'ın yeni kralı var sosyal medyanın gündeminde. Onu aktaracağız. Milli futbolcumuz Arda Turan yine gündemde. Onun detaylarını vermeyelim, sürpriz olsun. Ve Son Umut filmi, Beyaz Perde'den Son Umut filmine ilişkin bir anekdot aktaracağız. Sosyal medyada.
Öyleyse merakla seni dinliyoruz.
Evet, teşekkürler. Haftanın son günden, Cuma gününden sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, sosyal medyanın gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan TRT özel yayınındaydı dün akşam. Haber ve Spor Yayınları Dairesi Başkanı Nasuhi Güngör'ün moderatörlüğünde gazetecilerin sorularını yanıtladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Göreve geldiği günden beri yapılan icraatları değerlendirdi. Başkanlık sistemini değerlendirdi. 1915 olaylarını değerlendirdi. 17 Aralık sürecini ve daha birçok gelişmeyi değerlendirdi. Haliyle sosyal medyanın gündemine de yansıdı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın değerlendirmeleri ve sosyal medyada gündem oluşturdu. Konuyla ilgili yaklaşık 30 binin üzerinde de paylaşım yapılmış sosyal medyada. Dünden bugüne yansıyan sosyal medya gündem maddelerinden bir tanesiydi. Hemen Türkiye'den başka bir sosyal medya gündemini aktaralım. Üzücü bir olay. IŞİD tarafından kaçırılan Japon gazetecinin bırakılmasını takip eden gazeteci, yine Japon gazeteci Kazumi Takaya, Şanlıurfa'dan Akçakale'ye giderken Şanlıurfa Akçakale karayolunda kaza geçirerek hayatını kaybetti. Sosyal medya gündemine de düştü bu üzücü olay. Sosyal medyada birçok üzücü paylaşım yapılmasını sağladı. Bu paylaşımlardan bir tanesi de Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan'ın mesajıydı. Kişisel Twitter hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı Yalçın Akdoğan. Şu mesaja yer verdi. 22 yıldır ülkemizde yaşayan gazeteci Kazumi Takaya geçirdiği kazada hayatını kaybetti. Yakınlarının ve Japon halkının acısını paylaşıyoruz dedi Başbakan Yardımcısı. Mesajı hem Türkçe hem Japonca olarak paylaştı. Bu da sosyal medya gündemine yansıyan üzücü olaylardan bir tanesiydi. Japon gazetecinin hayatını kaybetmesi. Hemen dünya gündeminden başka bir maddeye bakalım. Suudi Arabistan'ın yeni kralı Selman bin Abdülaziz sosyal medyanın gündemindeydi. Nasıl sosyal medyanın gündemindeydi? Göreve gelir gelmez, göreve gelmesi münasebetiyle devlet memurlarına, emeklilere ve öğrencilere 30 milyar dolar değerinde iki maaş ödemesi emrini verdi. Aslında bir ikramiyeydi, bir ödüldü bu. Bununla da kalmadı Suudi Kral.
Bunun yanında yarım milyon riyalden az borcu olanların ve bundan dolayı cezaevinde bulunanların borçlarını ödeyerek affetti Suudi Kral. Bu sosyal medyanın gündemine düştü. Büyük bir gündem maddesi olarak. Bunun yanında bir de Twitter'dan mesaj verdi Suudi Kral ve şunu söyledi. Din ve vatana hizmet için Allah'tan yardım dilediğini belirterek halkının hakkını ne yaparsa yapsın ödeyemeyeceğini söyledi. Bu Twitter mesajı çok ilgi gördü. 2 saat içerisinde, sadece 2 saat içerisinde 175 bin paylaşım yapıldı bu mesajla ilgili. Biz aldığımız dakikalarda 270 bini bulmuş sanıyorum. Kralın Twitter hesabı göreve gelir gelmez çok ilgi gördü. Öyle ki görevinin 6. gününde Twitter hesabında takipçi sayısı 760 bin kişi artmış kralın ve Twitter hesabının sayısı 2 milyona yaklaşmış. Kralın icraatları bu şekilde devam ederse Twitter hesabı daha çok ilgi göreceğe benziyor diyoruz. Hemen yeşil sahalara dönüyoruz. Yeşil sahalardan sosyal medya gündeminden bir madde var. Yine milli futbolcumuz Arda Turan var. Ama bu sefer krampon olayıyla değil başka bir olayla gündemde. Arda Turan'la ilgili Atletico Madrid tarafından bir banknot basıldı. Bunun nedeni de Atletico Madrid'in Facebook hesabının 10 milyon takipçiye ulaşmasıydı. 10 milyon takipçiyi aşmasıydı. Arda Turan'ın fotoğrafı basıldı. Bu sembolik bir banknot, sahte bir banknot. Sembolik yapılan bir olay. Arda Turan'ın 10 numaralı futbolcu Arda Turan'ın 10 euroluk bir banknotu basıldı. Bu şekilde Arda Turan'ın da bununla verilmiş bir pozu var. Bunun maddi bir değeri yok. Bu paranın maddi bir geçerliliği yok. Ancak Atletico Madrid ürünleri satan mağazalarda %10'luk bir indirim sağlanabiliyor bu banknotla. Bu olayın son günlerde, son birkaç gündür sıkıntılı zamanlar geçiren Arda Turan'a da bir destek niteliğinde yapıldığını söyleyen görüşlerde, yorumcularda var. Hemen beyaz perdeye dönelim buradan. Beyaz perdede bir haber var. Sosyal medya gündemine oturan bir haber var. Avustralya yıldız, Hollywood yıldızı Russell Crowe'un filmi, büyük bir film bölümü de Türkiye'de çekilen filmi Son Umut filmi, Avustralya'nın Oscar'ları olarak kabul eden ödül töreninde 3 ödül aldı. Bu ödüller en iyi film ödülü, en iyi kostüm ödülü ve bizi de en çok ilgilendiren sinema yıldızımız Yılmaz Erdoğan'ın aldığı en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüydü. Film çok konuşuldu. Oscar ödül töreni gibi paylaşımlar yapıldı. Yılmaz Erdoğan'ın Instagram sayfasından böyle bir paylaşım yapıldı. Ödül töreniyle ilgili paylaşımlar yapıldı. Filmle ilgili paylaşımlar devam ediyor. 26 Kasım'da vizyona girmişti film ve bir babanın, Avustralyalı bir babanın Çanakkale Savaşı'nda ölen 3 oğlunun izini sürmesi anlatılıyordu bu filmde. Birinci Dünya Savaşı'na ilişkin bir film ve paylaşımlar hala sürüyor. Hemen Son Umut demişken, Birinci Dünya Savaşı demişken biz de bir hatırlatma yaparım. Haber Dairesi Başkanlığımız tarafından çıkarılan TRT'nin dijital dergilerinden bir tanesi olan TRT Türk dergisinden bir paylaşım yapalım. TRT Türk'ün en son sayısının konusu Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili birçok done var, değerlendirme var, yazılar var, söyleşiler var TRT Türk'ün bu sayısında. Bunlardan bir tanesi de film köşesinde Son Umut filmi oluşturuyordu.
Bu haberle ilgilenen kişilerin de Son Umut filmiyle ilgilenen kişilerin de bu yazıyı okumasını tavsiye ediyoruz ve sosyal medya gündemini burada noktalıyoruz. Biz pazartesi günü hafta başında yine burada olacağız. Söz şimdi yeniden Anda Özmen'de.
Göksun Ünlü, teşekkür ediyoruz. Sosyal medyada ilgi çeken ve çok konuşulan başlıkları paylaştın bizlerle. Ağzına sağlık diyelim.
Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, az sonra stüdyo konuğumuzla IŞİD'i konuşmak üzere haber hattına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok kısa bir ara istiyoruz sizden.